Var. Peki ne istiyor? Küçük kız patates kızartması istiyor. Tamamdır. Şimdi yapacağım. Tarifi biliyorum. Sanırım biraz yağ koymamız gerekiyor. Daha fazla dolduracağım. Daha şişman ve daha lezzetli olacak. Bu şekilde kesinlikle her şey çok iyi kızarır. Tüm paketi böyle dökeceğim çünkü bir sürü patates kızartması olmalı. Torunum ne yapıyorsun? Aa, hayır, şimdi yanacak. Ateşi çabucak söndürmemiz gerekiyor.
Oh my God.
Of, YouTube'daki tariflerde böyle bir şey yoktu ama. Neredeyse mutfağı yakıyordun. Büyük annenden ders almalısın. Şimdi birazcık yağ alıyoruz. Biraz yağ döktükten sonra ateşi biraz azaltıyoruz. Ve patatesleri kızartıyoruz. Mükemmel oldu. Ne kadar iyi oldu. Bunların hepsi torunum için. En lezzetli Heinz ketçapı ekleyeceğiz. Patates kızartması ve ketçap mükemmel bir kombinasyondur. Torunum için bunu biliyorum. Bu yemekte kaç kalori var? Aman tanrım. Şimdi size nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Fazla yağdan kurtuluyoruz. Sonra patatesleri bir parça kokulu pastırmaya sarıyoruz ve bunu böyle büküyoruz. Sardık ve üzerine bir damla kızılcık glutensiz böyle reçel ekliyoruz. Ve biberiye dalıyla süsleyeceğiz. Mutfak sanatının başyapıtı hazır.
Hmm.
Ben daha ilginç bir şey buldum. Trolle muzlu marshmallow patateslere çok benziyor. Her şeyin üzerinde çilekli şurup eklerseniz ketçaplı patatese benzeyecek. Ama tatlılara bayılır kardeşim, o yüzden sevecektir.
Oh.
Sonunda her şey hazır. Bebek zaten çok aç.
Wow!
Büyük annenin yemeğine dikkat edin. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor.
Hmm.
Gerçek gurmeler için yemeği nasıl sevecek acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı. Ama bunu galiba sevmedi bebeğimiz. Ve ablasının bir hediyesi kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu çilekli, şuruplu, tatlı bir marshmallow. Harika oldu. Kim kazanacak acaba? Evet, bu büyük annenin yemeği. Evet, oley büyük anne, aferin. Ay, bir şey sıkıştı. Şimdi küçük kız ne yemek istiyor? Vay canına, o sushi istiyor. Aa, bu ne böyle alışılmadık bir şey. Bunu nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Gösterin bakalım büyük anneye. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Tamamdır, gerisini kendiniz yapın. Yapacağım. Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor tabii.
İğrenç yosunlu sushi mi? Hayır, yine tatlı bir şey yapmayı tercih ederim. Ya da tatlı ve ekşi. Bu tatlı ve ekşi dillerini alalım ve sos yerine krem şanti ekleyeceğim. Ve üzerine jelibon gözleri ve Haribo jelibonları. Harika, böyle bir şey lezzetli rengarenk sushi gördünüz mü? Neyse. Şimdi nori yaprağını alıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Ay bu ne kuru bir şey, paramparça oldu. Bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir profesyonelim büyük anne. Sonra her şeye böyle kesiyorum ve üzerine koyuyorum. Böylece sushi yapıyorum. Dikkatlice sarıyorum. Ve büyük anneden daha iyi güzel bir yemek yapıyorum. Baksanıza, klasik Philadelphia sushisi hazır. Büyük anne böyle sushi yapamıyor. Ay bu ne, kalıplarda kalmıyorlar. Ah biliyorum. Bunun içine salatalıkları koyacağım. Hem lezzetli hem sağlıklı. Bu tarifi hatırladığım iyi oldu. Zaman doldu. Tadına bak. İşte portakalı soydum. Bunun tadına bakacağım. Bakalım şef ne yapmış. Çok iyi görünüyor. Evet, tadı da mükemmel. Tamam, kocaman ve parlak sushi abladan gelmiş ve çok lezzetli. Çok iyi. Bence onları seçti. Of ya, hiç benimkini denemedim bile. Büyük anne uyuma. Torunun yine lezzetli bir şeyler istiyor. Tatlı çikolata kokteyli istiyor. Bu benim en sevdiğim tarifim. Birkaç buz küpüne ihtiyacım olacak. Şişeye böyle döküyorum. Ve Starbucks'tan ağzına kadar sütlü çikolata ekleyeceğim. Ve el mikseriyle süt köpüğü yapacağım. Ay neler oluyor? Üzgünüm büyük anne, bilerek yapmadım. Büyük annenin elindeki bu şey de ne? Hazır kahve mi? Ah, bunu gerçekten torununa mı verecek? Evet, sanırım büyük anne başarısız olacak. Şimdi ise devam edeceğim. Krem şantiyle süsleyeceğim ve sık sık kendime böyle tarifle yemek yaparım. Bu arada kendini de unutmayın. Şimdi ise üzerine kurabiye dökeceğim. Oraya tam gereken. Mükemmel, her şey hazır. Çikolatalı kokteyl hazır. Ay, kim böyle kahve yapar? Korkunç bir şey. Taze kahve çekirdeklerine ihtiyacımız var. Her şeyi bir gram kadar ölçüyorum. Taneleri küçük kırıntılara öğütüyorum. Sonra Fransız basasında demliyorum. Kahve mükemmel olacak, inanın bana.
Sadece biraz süslemek kaldı. Süt köpüğü yardımcı olacak. Ve kar tanesi şeklinde süsler ve hazır. Mükemmel. Geçen sefer senin mücevherlerini sevmedi.
Oh my.
İçeceklerinin tadına bakmak zamanı ve eli kendisi güzel bardağa uzanıyor. Bu harika bir kokteyl. Ayrıca üzerinde lezzetli kurabiye de var. Mükemmel.
Hmm.
Aa, hazır kahve hakkında aynı bir şey söyleyemez. Büyük anne torununu hiç mutlu etmedin.
Oh.
Ah, şefin kahvesi hoş kokulu. Ama tadı hiç de güzel değil. Bebek bu güzel kokteyli seçiyor. Evet, ben kazandım yine. Sizin için bir sonraki görev. Davul sesi waffle. Ne o öyle? Ve bu tarifi biliyorum. Yumurtaları kıracağız. Şeker ekleyeceğiz. Daha fazla olabilir. Böylece waffle'lar daha tatlı olacak. Ve hepsini böyle çırpıyoruz. Of, biraz yoruldum. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi un ekleyebilirim. Aa, hapçi. Ay, büyük anne özür dilerim. Yine seni kirlettim. Daha fazla un, daha fazla waffle. Aa, belki o kadar da gerekmiyordu. Fazla olanları geri koyacağım. Ah, bu şekilde hiçbir şey başarmayacak. Ama eski, denenmiş ve gerçek büyük annenin tarifi kesinlikle çok iyi olacak. İşte şimdi hamuru waffle makinesine dökebilirim. Benimki de neredeyse hazır. Mükemmel pembe waffle'lar olacak. Peki bebeği nasıl besliyorsunuz? Sağlıklı şeyler gerekiyor. Tamam, şekeri attık ve bunu şimdi rendeleyeceğim. Üzerine yumurta ve hamur yapabiliriz. Bunu bir mikserle çabucak yapacağım. Ah, ne kadar çirkin görünüyor. Ve süper sağlıklı waffle'larımızı böyle kızartıyoruz. Katılımcıların yemekleri nasıl da farklı olmuş. Ah, nasıl da güzel kokuyor. Her şeyi kendim yemek istedim. Güzel bir şekilde süslemek gerekiyor. Krem şanti ve meyveler. Harika oldu. Bu ne böyle? Aa, tam ihtiyacım olan şey bal ve üzerine bir parça tereyağı. Ay, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Oh my.
Waffle'ları çıkarma zamanı. Yeşil, sağlıklı. Güzel bir servis eksik sadece. Böyle kestim ve süsledim.
Bellissimo. Yine de sevmedim. Al torunun tadına bak. Bu waffle'lar tam istediği gibi görünüyor. Ve ama içinde sıra dışı bir dolgu var. Hı, yumurta mı? Hayır, kabuk mu? Bunu yaparken dikkatli olmalısın. Bu ne böyle yeşil renkte? Aa, üzerinde çimen mi var? Yine de bir parça tadına bakacak. Çok küçük bir parça. Güzel kokuyor. Aa, ama tadı iğrençmiş. Bu waffle'lardan ne bekliyor? Vay canına. Görünüşe göre bebek onları çok sevdi. Ah, işte bu kazanan geldi. Yaşasın, bunlar benim waffle'larım. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Kaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Tüm pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik.
Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ee, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah hayır, dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy, bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Hmm, evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy, ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Bunları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz.
Ay çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. E, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse üzülmeyeceğim, tadına bakacağım.
Oh yes.
Ah, leziz. Burada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. Oreo ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of hayır olmuyor. <laughs> Jill çok komiksin.
Hmm.
Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana tut şunu. Ah ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.